Anlamlı kelimeler. Yakın ne olabilir? Yakın, uzak. Değil mi? Yakın, uzak. Pis, pis, temiz. Değil mi? Pis, temiz. Aa, bu çok ince. Aa, bu çok ince. Şiş. Aa, bu çok kilolu. Aa, bu çok ince. Şişman, zayıf. Değil mi? Şişman, zayıf. Uzak, gördüğünüz gibi uzak var burada da. Ama bu uzakı silelim. Bu uzakı silelim. Acı. Acı ne olabilir? Tatlı. Değil mi? Kış. Yaz. Değil mi? Ben size şimdi bir tane şıklar söyleyeyim. Siz de bana doğru yanlış deyin. Hadi bakalım. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yakındır? A. A şıkkı arkadaşlar böyle. B. B şıkkı arkadaşlar böyle. C şıkkı arkadaşları göstereceğim. C şıkkı da böyle. Şıkkı söyleyeyim mi? Cevap ne olabilir arkadaşlar? Tabii ki de A şıkkı. Değil mi? Hemen koyalım bunu böyle buraya. A'yı işaretleyelim. Ben size bugünlük bu kadar öğreteyim. Bir dahaki testimizde de hayat bilgisi dersimiz olacak. Ondan sonra da matematik, Türkçe, hayat bilgisi. Matematik, Türkçe, hayat bilgisi oluyordu galiba. Matematik, Türkçe, hayat bilgisi. Evet. İşte bugünkü yaptığımız konular bunlardı arkadaşlar. Görüşürüz.